KDP'ye bağlı Peşmerge kuvvetlerinin güvenlik gücü olarak konuşlandırılacağı bir duruma dönüşeceğini öğrenmiş bulunuyoruz. Kerkük ve Irak Türkmenleri konusu Türk kamuoyunun özellikle hassasiyetle takip ettiği bir meseledir. Çünkü Türk devleti ve Türk milleti anılan coğrafyanın kendisinden koparılmasını asla kabul etmemiştir. Bunun nedeni tarihsel gelişmelerdir. İngiliz ordusu Birinci Dünya Savaşı'nın son günlerinde yaptığı ilerlemeye rağmen ateşkesin yürürlüğe girdiği 31 Ekim 2018'de Musul'un 60 kilometre güneyinde Gayye'dedir. Süleymaniye'deki Türk birlikleri Erbil'e, artı 6. Ordu Karargahı Zaho'ya çekilmiştir. Türk ordusu Rakka, Deyrizor, Miyadin, Sincar, Telafer, Hamamali, Büyüksap, Güveyr Köprüsü, Bideke, Kadıhane, Taktak, Cemcemal, Halıca hattını tutmaktadır. İngiliz ordusu ise Aneal Hasr, Gayyare, Altınköprü, Kerkük, Tuzhurmatı, Selahiye, Hanekin hattına kadar ilerlemiş vaziyettedir. Ve mesele Lozan'da da çözülememiştir. Çünkü İngiliz ordusu haksız bir şekilde ateşkesten sonra Kilis'e kadar uzanan bölgeyi ve Hakkari'ye kadar uzanan bölgeyi işgal etmiştir. Pardon, Fransızlar Kilis'e, İngilizler Hakkari'ye kadar. Bunun üzerine Türkiye 1925'e kadar bölgenin geri alınması için bazı hazırlıklar yapmıştır. Ancak içeride çıkartılan İngiliz destekli isyanlarla bu bölgenin Türkiye'den koparılmasının şartları hazırlanmıştır.
Musul zaman içinde Araplaşırken Erbil önce KYP sonra KDP denetimine girmiştir. Saddam döneminde Kerkük'e yoğun Arap göçleri yaptırılmıştır. Saddam rejimi Kerkük Türklerini ezmek için her türlü alçakça baskıyı gerçekleştirmiş, Türkmen aydınları hapse atmış ve idam etmiştir. Rahmetli Necdet Koçak'ın alçakça idamını unutmuyoruz. Keza Telafer'in Türkmen aşiretlerine yönelik olarak da Arap soy seceresi bulunmazlarsa Irak'ın güneyine sürülecekleri tehditleri yapılmıştır. ABD'nin Irak'ı 2003 sonrasındaki işgaliyle Kerkük tarihin en kapsamlı demografik değişimini yaşamıştır. Kerkük'e girer girmez peşmergeler kentin nüfus idaresini yakmışlar, kente taşıdıkları nüfusla kentin demografisini değiştirmişlerdir. Telafer'de de ne yazık ki Türkmen nüfusu büyük ölçüde dağılmıştır. 2017'ye kadar Kerkük'te peşmerge cinayetleri, baskıları, soygunları, seçim hileleri ile Kerkük Türkmenleri tasfiye edilmeye çalışılmıştır. 2017'de Peşmergeler Kerkük'ten Türkmenlerin ve Arapların ortak hareketi sonucunda çekilmek zorunda kalmışlardır. Değerli basın mensupları, Irak'ta yapılan son seçimlerden sonra KYP'ye bağlı peşmergeler Kerkük'te sözde tekrar güvenliği sağlamak üzere kente dönmekle görevlendirilmişlerdir. Peşmergelerin Kerkük başta olmak üzere Türkmen bölgelerinde güvenliği sağlamak maksadıyla görevlendirilmesi kabul edilemez bir durumdur. Bu husus Irak Anayasası ve uluslararası hukuka aykırıdır. Aynı zamanda bölge gerçekleriyle de örtüşmemektedir. Peşmerge güçleri Kerkük'te Türkmenler ve Araplardan intikam almak üzere kente döneceklerdir. Özetle KDP peşmergelerin Kerkük şehrine güvenlik güçleri olarak konuşlandırılması bölgede ve Kerkük'te yeni gerilimlere ve istikrarsızlıklara yol açacaktır. Bu tip hatalı uygulamaların Irak'taki iç güvenlik sorunlarının artmasına neden olacağı da kuşkusuz bir gerçektir. Değerli basın mensupları, ne yazık ki bütün bunlardan daha vahim olan saray rejiminin ve sarı muhalefetin Kerkük'e peşmergelerin dönüşü karşısında olağanüstü tepkisiz olmalarıdır.
Türkmen kardeşlerimize karşı Peşmerge kuvvetleri tarafından herhangi bir şekilde saldırıda bulunması, yaşam haklarının ve mülkiyet haklarının uluslararası hukuka ve Irak hukukuna aykırı olarak ihlal edilmesi halinde gerek KDP yönetimine gerekse Irak merkezi hükümetine karşı uluslararası hukuka uygun her türlü seçeneğin saray rejimi tarafından değerlendirilmesi ve uygulanması bir zorunluluktur. Ama sarayın böyle bir tedbir almayacağını ne yazık ki üzülerek görüyoruz. Türkmen kardeşlerimizin can güvenliklerinin sağlanması konusunda Zafer Partisi olarak her türlü girişimde sonuna kadar bulunacağız. Zafer Partisi Irak Türkmenlerini yalnız bırakmayacak, yanlarında olacak, meselelerini Türkiye ve dünya gündemine her türlü aracı kullanarak taşıyacak. Bu itibarla Zafer Partisi olarak Irak Merkezi Hükümeti tarafından Peşmerge kuvvetlerinin güvenlik gücü olarak Kerkük şehrine konuşlandırılması kararının derhal gözden geçirilmesini, geri alınmasını, aksi halde ortaya çıkacak olumsuz gelişmelerden Bağdat'ın sorumlu olacağının altını çizmek istiyoruz. Ve Zafer Partisi olarak Türkmen kardeşlerimizin durumunu yerinde görmek, incelemek maksadıyla Genel Başkan Yardımcılarımızdan oluşan bir heyeti 27 Kasım 2021'de Kerkük'e gitmek üzere görevlendirmiş bulunuyoruz. Gelişmeleri Kerkük'te yerinde inceleyeceğiz ve Türk ve dünya kamuoyuyla paylaşacağız. Değerli basın mensupları, Türkiye sadece dış politikada mevzi kaybetmiyor. Çalışmayan bir başkanlık sistemi ile devlet kilitlenmiş durumda. Ekonomi derin bir krizden daha derin bir krize doğru sürükleniyor. Bu sabah 10 TL'yi görmek üzereyken güne uyandık. 2021 sonunda TL'nin, doların 13 TL olacağından bahsediliyor. 2002'de dünyanın 16. büyük ekonomisi olan Türk ekonomisi 2022'de 21. sıraya düşmek üzere. Ekonomik kriz derinleşirken Türk halkı da her geçen gün mevcut saray rejimi zihniyetiyle kalıcı şekilde fakirleşmekte. 2020 yılında resmi rakamlara göre 22 milyon Türk vatandaşı sosyal yardım almak zorunda kalmış. Belediyeler ise 15 milyon insana yardım etmişler. Belediyelerin yaptığı yardımların zaman zaman olduğunu büyük bir ölçüde biliyoruz ve Belediyelerden yardım alanla sosyal yardım alanların büyük ölçüde aynı kişiler olduğunu da gördüğümüz için takriben 2020 yılında 25 milyon insanımızın yardım aldığını görüyoruz. Bu yardımların toplam tutarı 111.2 milyar TL. Aşağı yukarı 11 milyar dolar civarında. Yani Türkiye'de öte yandan Türkiye'de 2011-2020 arasında Suriyelilere görünürde 80 milyar dolar harcanmış. Yani yıllık ortalama 8 milyar dolar. Şimdi bir tarafta 25 milyon Türk vatandaşı ancak 11 milyar dolar alıyor. Öbür tarafta resmi rakamlara göre 3.7 milyon olan Suriyeliler ise 8 milyar dolar alıyorlar. Bu işte bir yanlışlık olmalı. Değerli basın mensupları, Türk insanı ancak kendisini ayakta tutacak kadar yardım ile yaşarken Suriyeliler Türkiye'de zenginleşiyorlar. Türkiye'de esnaflık yapan birçok Suriyeli Türk vatandaşı olmak istemiyor. Çünkü Türk vatandaşı olursam Türkiye'den yardım alamam diyor. Birleşmiş Milletler'den yardım alamam diyor. Üstelik dükkanım için vergi ödemek zorunda kalırım diyor. Evet. Bakın Türkiye'de Gaziantep'te, Kilis'te esnaflık yapan bir Suriyeli, Adana'da esnaflık yapan bir Suriyeli, Mersin'de, Şanlıurfa'da esnaflık yapan bir Suriyeli Türkiye'den yardım alıyor. Birleşmiş Milletler'den yardım alıyor. Türkiye'de esnaflık yapıyor ve sattığı malları yine Suriyelilerden alıyor, Türklerden almıyor. Türklere iş vermiyor ve Türk devletine vergi de vermiyor. Bu kabul edilebilir değil. Türk halkı ülkemizde saray rejimi tarafından Suriyelilere soyduruluyor. Zafer Partisi olarak Türk halkına söz veriyoruz. Türk halkının zenginliklerini sadece Türk halkı için harcayacağız. Ve Sığınmacıları Anadolu Kalesi projesiyle bir sene içinde evlerine yollayacağız. Türkiye'de, İstanbul'da, Bursa'da, Ankara'da, Konya'da, Mersin'de, Adana'da, Hatay'da, Kilis'te, Gaziantep'te, Şanlıurfa'da bir tane Suriyeli sığınmacı veya kaçak kalmayacak. Hepsi ülkelerine geri dönecekler. Teşekkür ediyoruz. Var mı soru arkadaşlar?
Efendim, son günlerin bir tartışma konusu var Gülsüm Türkkan'la ilgili.
Efendim?
Gülsüm Türkkan'la ilgili bir tartışma yaşanıyor son günlerde.